Gel bakalım gel. Yaklaş yamacıma. Şimdi biraz önce çözdüğümüz, işlediğimiz konuyla ilgili iki tane ödev testimiz vardı. O testin çözümlerini beraber yapacağız. O D F'nin çözümlerini hatırlıyorsanız beraber yapıyoruz. Üçüncü fasiküldeyiz. İkinci dereceden iki bilinmeyen denklemleri anlatmıştık. Şimdi iki tane ödev testimiz vardı. Kazanım ödev testi birin çözümleriyle dersimize başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi denklem sistemi çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ne yapıyorduk? Yok etme metodu kullanıyorduk. Yerine koyma metodu kullanıyorduk. Şekle ne yapacağız? Çözmeye çalışacağız. Şimdi mesela ben olsam şuradaki x, y'leri yok etmeye çalışırım ki sadece tek değişkene, yani x'e bağlı bir ifade bulurum. Oradan da sonuca giderim. Yani bunu üç ile bunu da iki ile genişletir. Daha sonra toplarım. Şimdi o zaman burası üç tane. iki ile genişletirsek dört tane. Ne yapar alt alta toplarsak? yedi x kare yaptı. Şimdi burası altı x y. Burası da eksi altı x y. Bunlar birbirini götürdü. Peki bu neye eşit oldu? üç kere beş on beş. Eksi sekiz. on beşten sekiz çıktı. Ne yaptı? yedi. O zaman x kare kaç gelir? bir gelir. Buradan x için ne diyebiliriz? Ya birdir deriz ya da eksi birdir deriz. İki tane ihtimalimiz var. Sonra gideriz bir tanesinin yerine yazarız. Sonuca ulaşırız. Neydi mesela? X kare artı iki x y eşittir beşmiş. Değil mi? Şuradaki ifade. O zaman x yerine mesela bir yazdığınızda bir yazınca ne olur? bir artı iki y eşittir beşten y kaç gelir? iki gelir. O zaman bire iki sıralı ikilisini yakaladık. Aynı şekilde x yerine bu sefer ne yazalım? Eksi bir yazalım. X yerine eksi bir yazalım. Eksi bir yazdığımızda ne oldu? bir eksi iki y eşittir beş. O zaman ne yaptı? iki y eşittir eksi dört. Y eşittir de eksi iki geldi. Diğeri de ne oldu o zaman? Eksi bire eksi iki oldu. Gördüğünüz gibi iki tane sıralı ikili yakaladık. Bir tanesi bire iki. Benim onu şıklarda bulmam biraz zor biliyorsunuz. bire iki eksi bire eksi iki. Bir sene boyunca birbirimizi karnı çektik. O kadarcık tanıyalım birbirimizi, değil mi? Peki bakalım. Birinci sorunun cevabı Ceyhan'dı. Geldik ikiye. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Hocam bak burada sıfır var. O zaman iki x eşittir üç y deriz. Gideriz mesela x'i yalnız bırakırız. Ya da mesela bir kurnazlık yapıp x yerine mesela üç k yazarız. Y yerine de iki k yazarız. Sonra gideriz bu denklemde yerine yazarız. Oradan soruyu çözeriz. Şimdi x yerine ne yazdık? iki, üç k yazdık. iki tane üç k'nın karesi. Doğru mu? Eksi üç tane y yani iki k'nın karesi. Kaç eşitmiş? yirmi dörde. Burası on sekiz k kare. Eksi dört on iki k kare. Yani burası ne yaptı? altı k kare eşittir yirmi dört. K kare buradan kaç geldi? dört. O zaman iki tane ihtimalimiz var. K ya ikidir ya da K, hop şurayı şöyle yapalım. K ne gelir? Onu da kırmızıyla yapalım ya. Takıntılarım var. Değil mi? K eksi iki. İki tane ihtimal var. K iki olursa o zaman benim x'te y kaç geldi? Bakın K iki olursa altıya dört geldi.
K eksi iki olursa bu sefer de eksi altıya eksi dört olacak. Canım benim. Değil mi? O zaman iki tane sıralı ikili var. altıya dört ve altıya eksi dört. O zaman doğru cevabımız ne yaptı arkadaşlar? Adana yaptı diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü. Geldik üçe. Denklem sisteminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi yerine koyma metodunu da yapabilirsin. Mesela şurada x'i yok, y'yi yalnız bıraksan güzel olacak galiba. Peki hocam neye göre tercih ediyorsun? O esnada biraz hani doğaçlama. Senin de biraz tecrübeyle onu yapman lazım. Hani çok böyle e, doğru çözüme ulaşıp tek değişkene indirmeye çalışıyoruz. Hani orada konu anlatımında da yaptık. Yerine koyma metodu yaptık. Mesela şu anda ne yapacağım biliyor musun? En kolay hangisi onu tercih etmeye çalışıyorum. Mesela bunu bu tarafa attığımda y dediğin şey ne geldi? Eksi x artı üç geldi. Ben şimdi y kareyi alırsam o zaman ne yapacağım? Eksi x artı üçün karesini alacağım. Sonra bunu iki x kareyle toplayacağım. Neye eşitleyeceğim? on sekize eşitleyeceğim. O zaman gelsin. X kare eksi altı x artı dokuz artı iki x kare eşittir on sekiz. üç x kare eksi altı x dokuz da bu tarafa, on sekiz de bu tarafa attık. Eksi dokuz ne yaptı? sıfır yaptı. O zaman buradan ne gelir? X kare eksi iki x eksi üç eşittir sıfır gelir. O zaman buradan x eksi üç x artı bir diye burası çarpandan ayrılır. Köklerimizin bir tanesi üç olur. Diğeri de kaç olur? Eksi bir olur. Peki denklem sisteminin çözüm kümesi nedir dediğinde ey ben bunun şurada biliyorum y eşittir eksi x artı üçtü. O zaman y ne yaptı? X'i eksiyle çarpacaksın. Yani x yerine üç yazacaksın. Eksi üç artı üçten sıfır geldi. Eksi x artı üç. Eksi bir yazarsın oraya. O zaman orası ne yapar? bir artı üçten y'si kaç geldi? dört geldi. O zaman bir sıralı ikilimiz üçe sıfırmış. Diğer sıralı ikilimiz de eksi bire dörtmüş arkadaşlar. Böyle bir çözüm varsa o bizim çözümümüzdür. Yani doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Bursa'dır diyebiliriz. Bu da üçüncü sorumuzun çözümüydü. Peki bakalım geldik dördüncü sorumuza. X eksi y iki ise x kare artı y kare de on ise çözüm kümesini bulunuz demiş. Mesela ne yaparız? Tutar kullanılan yerine yazarız. Sonra da oradan x'i buluruz, y'yi buluruz falan. Yani mesela x yerine y artı iki yazarsam bu soru gelir. Yani ne yapacağım? Y artı ikinin karesini alacağım. Artı y kare ile toplayacağım, ona eşitleyeceğim. O zaman y kare artı dört y artı dört, bir y kare daha iki y kare eşittir on. Onu da bu tarafa atalım. Şöyle yapalım. iki y kare artı dört y eksi altı eşittir sıfır. ikiye de bölelim. Y kare artı iki y eksi üç eşittir sıfır. O zaman ne yaptı? Burayı çarpanlarına ayıralım. Y artı üç ile y eksi birin çarpımı eşittir sıfırdan y dediğin şey y eksi üçtür ya da birdir. Sonra bir tanesi de yerine yazalım. Şurada yerine yazabiliriz mesela. Şimdi x kare artı y kare onmuş. O zaman x kare artı dokuz eşittir on yaptı. X kare buradan bir geldi. O zaman x buradan birdir ya da x buradan eksi birdir. Y eksi üç iken iki tane ihtimal çıktı karşımıza.
Şimdi y'ye bir verdiğimizde x kare artı bir eşittir ondur. O zaman x kare eşittir dokuzdur. Buradan da iki ihtimal çıktı. X ya üçtür ya da x buradan eksi üçtür. Bak şimdi sanki biraz fazla oldu. dört tane kök geldi. Şimdi x eksi y yalnız ikiymiş. Bu şartı sağlamayanları yok edelim. X'ten y'yi çıkarınca iki gelecek. Şimdi biz ne bulduk? bire eksi üç bulduk. Eksi bire eksi üç bulduk. üçe bir bulduk. Eksi üçe bir bulduk. Ne dedik? X'ten y'yi çıkarınca iki gelecek. Mesela bundan bunu çıkarınca iki gelmedi. Ne geldi? dört geldi. Bundan bunu çıkarttık iki geldi. Bundan bunu çıkarttık iki geldi. Bundan bunu çıkarttık eksi dört geldi. Bak bunlar olmadı. O zaman bizim köklerimiz eksi bir, eksi üç. Bir de üçe bir. Ah, tutturdum valla. Vay be. Uzun zamandan sonra ilk defa tutturdum ha. Anlaştık. Bu da dördüncü sorumuzun çözümüydü. Geldik beşinci sorumuza. Şimdi beşinci sorumuzda aslında bir üslü denklem gibi ama ikinin kuvvetleri burada karşılıklı olarak birbirine eşit olması lazım. Yani x kare, şuraya yazayım isterseniz. Şunu şuradan silelim. Şöyle yapalım. Onu orada kaybedelim. Şöyle yapalım. Heh, tamam. X kare eşittir dokuz eksi y kare. Y kareyi bana alırsak niye aldım bilmiyorum. Almak geldi içimden. X kare artı y kare eşittir dokuz. Şimdi burada da yine aynı mantık. Bu arkadaşla bu arkadaş birbirine eşit. O zaman orada da ne diyelim arkadaşlar? Y kare eksi beş eşittir x kare diyelim. Ha isterseniz ha zaten y değerleri çarpımı diyor ya, süper. O zaman hiç kasmayalım. Bak arada göz ucuyla da bana sorduğuna da baktım. Orada bir zaman kazanalım istedim. Yani şuradaki x kare yerine direkt yazsam olmaz mı? Çok atla deve bir soru değil zaten ama olsun. O zaman burası dokuz gelirse ne yaptı? iki y kare eşittir on dört geldi. O zaman y kare eşittir yedi geldi. Buradan iki ihtimalim var. Y buradan ya kök yedidir y ya da eksi kök yedidir. Ne istiyor? Bunların çarpımını istiyor. E o zaman bunların çarpımı ne yapacaktır arkadaşlar? Eksi yedi yapacaktır diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne yapar? Denizli yapar arkadaşlar. Bu da beşinci sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım devam. Geldik altıncı sorumuza. Şimdi burada ne yapabilirsin? Y yerine ve X yerine K atarsın. Tamam mı? Oradan çözüme gidebilirsin. Yani atıyorum mesela burası beş A olsun. Burası da üç A olsun. Başlarsın Y yerine beş A yazmaya. yirmi beş A kare. X yerine üç A yazdık, o zaman dokuz A kare. Ne yapıyorum şimdi? Şurada yerine yazıyorum. Tamam. O zaman ne oldu? Eksi x'inin çarpımı on beş A kare artı x dediğim şey de üç A eşittir dört yaptı. O zaman on altı dur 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 gaza geldik. Şimdi on altı A kare geldi değil mi burası? Burası değil mi? Şurası ne oldu? A kare oldu. Artı üç A, hadi şunu silelim. Eksi üç A. Bunu da bu tarafa attık. Eksi dört eşittir sıfır. Eksi dört ile artı bir. O zaman ne oldu? A eksi dört A artı bir eşittir sıfır. Buradan A dörttür ya da A eksi birdir. İki tane kök geldi değil mi? Şimdi A dediğin şey buraya yazınca o zaman bak x'i bu tarafta yalnız. on ikiye yirmi de olabilir.
X'e A'ya eksi bir yazınca şuraya eksi bir yazıyoruz değil mi? Şuraya eksi bir yazıyoruz. O zaman eksi üçe eksi beş de olabilir. İki tane sıralı ikili yakaladık. Bakalım bakalım on ikiye yirmi. A eksi geldi ama eksi nereden geldi? Yanlış mı yaptık? A eksi dört, A dört olacak. A'ya dört yazarsak on ikiye yirmi. Ben şöyle bulmadım. Ben ters buldum. Niye? Yanlış mı yaptık? Bir bakalım bir. Ee, Y, B üç A. Tamam. Burası on altı A kare artı üç A. Hmm, burası artıymış. O zaman bu artı bu eksi olacak. O zaman bu artı dört bu eksi bir olacak. O zaman burası eksi dört olacak. Burası bir olacak. Ee, o zaman şurası eksi on iki eksi yirmi. Tamam, okey. Burası da üç ile beş oldu. Yaptığımız hatayı gördük en azından. Şurası o zaman doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Denizli gelir diyebiliriz. Tekrardan çekmek istemedim soruyu. Yani sonuçta yaptığımız çözüm doğruydu. Orada ufak bir hata yaptık ama olsun. Tamam. Eyvallah. Hadi bakalım geldik yediye. Ne diyor? X kare artı y kare artı bir, x kare eksi y kare artı x eşittir sıfır falan filan. Şimdi burada benim şunu gördüm ben. Şimdi şuradaki y kareleri aradan sıyırdım. Bunları alt alta topladım. iki x kare artı x artı bir. Alt alta toplayınca böyle mi oldu? Evet, böyle oldu. Peki burası ha deyince çarpanlara ayrılıyor mu? Ayrılmıyor. Peki de, gerçel sayılardaki çözüm kümesi aşağıdaki hangisidir demiş. Şimdi şöyle bakalım. Bunun diskriminantı ne? B kare bir eksi dört A C. dört çarpı iki çarpı bir. Yani ne yaptı? bir eksi sekiz. Oo, delta sıfırdan küçük geldi. O zaman bunun çözüm kümesi yoktur hacı abi. Olur mu? Yani buradan x'li bir ifade gelmediğine göre, karmaşık geldiğine göre gerçel sayılardaki çözüm kümesi de doğal olarak nedir? Boş kümedir. Hadi bakalım geldik sekize. Ee, ne yapalım ne yapalım? Bak şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. İki kare farkı gördüm ben. Mesela bunu buraya atalım. Şimdi bunu da buraya atalım. O zaman ne geldi? Şuraya yazabiliriz herhalde değil mi? X kare eksi y kare beş geldi. X eksi... Aa, bu arada hocam bu x eksi y x artı y'nin çarpımıdır. Doğru mu? Aynen. Demek ki x eksi y'yi biz bir bulmuştuk. Şurasını bir oradan çıkarmıştık değil mi? Şurası birdi. O zaman şurası kaç geldi? beş geldi. O zaman x eksi y'si bir, x artı y'si beş. Toplarsak x buradan kaç geldi? üç. Y'si kaç geldi? iki. Başka şans var mı? Yok. Tek bir tane yakaladık. Herhangi bir kare alma da yapmadık. O zaman x'e üç, y'si iki. Tek bir sıralı ikiden oluşuyormuş diyebiliriz. Geldik dokuza. Denklem sistemi sağlayan y değerlerinin çarpımı nedir demiş. Burada bir x'leri yok etsek süper, on numara beş yıldız olur. Şincik nasıl yapsak nasıl yapsak? Şimdi şurası bak. Şu x eksi birin karesi ya. Ben burada da onu üretmeye çalışacağım. Nasıl yapacağım? Gideceğim her iki tarafa bir ekleyeceğim.
O zaman alt taraf ne oldu? X kare eksi iki x artı bir eşittir altı yaptı. Yani x eksi birin karesi kaç geldi güzel kardeşim? altı. Yani burayı ne yaptın sen? altı buldun. He, o zaman ne oldu? Y kare artı beş y artı altı eşittir dokuz. Bunu buraya attık. Y kare artı beş y eksi üç eşittir sıfır. Şimdi burada bence hiç kasmayalım. Y değerlerinin çarpımı diyor. O zaman y bir ile çarpı y iki. Yani eksi üçtür c bölü a değil mi? Diyebiliriz. Bu da dokuzuncu sorumuzun çözümüydü. Evet, geldik son üç sorumuza. on, on bir, on iki. Y'yi vermiş. E burada y'yi yerine yazarsam ben bunu çözerim. Y yerine ne yazalım? Bunu mu yazalım? Peki iki x kare eksi y yerine de ne yazıyorum? X kare eksi dört yazıyorum. Artı dört x ne yaptı? Eşittir sıfır yaptı. O zaman iki x kare eksi x kare artı dört artı dört x yerine koydum. Bir şey yapmadım yani. X kare artı dört x artı dört eşittir sıfır. Ne bu? Hadi çabuk söyle. X artı ikinin parantez karesi. O zaman buradan x ne geldi güzel kardeşim? Eksi iki geldi diyebilir miyiz? Deriz. X yerine eksi iki yazarsak, değil mi? O zaman ne olur orası? Eksi ikinin karesi dört. dört eksi dörtten de burası sıfır geldi. Tek bir sıralı ikiliden oluştu. Kare mare yok. Eksi ikiye sıfır. Yani doğru cevabımız ne olacak? Deniz olacak. Geldik on bire. Denklem sistemini sağlayan A, B değerlerinin çarpımı nedir demiş. Şimdi hocam ben burada bir payda eşit desem oradan yürüyeceğim. Yani ya da A yerine B artı iki yazacaksın. A, B değerlerinin çarpımı. Hmm, iki tane var galiba. Değil mi? A ve B değerlerini derken demek bir, bir tane A var, bir tane B var, onu bulacağız. A yerine B artı iki de yazabilirim. Payda da eşitleyebilirim. Nasıl istersen. Ben şöyle yapacağım. Payda eşitliyorum. Yani bunun altına A, bunun altına B yazıyorum. O zaman A kare artı B kare eşittir beş A B yaptı. Yapalım bir çakallık. He? Bir şeytanlık yapalım mı? Yapmayalım mı? Yapmayalım. Tamam hadi yapmayalım. Yapalım yani, olacak bir şey olmaz. Şimdi bak A eksi B diyor ya. Gel burada sen A eksi B'nin parantez karesini üret. Yani git her iki taraftan iki A B çıkar. O zaman ne oldu burası? A kare eksi iki A B artı B kare yaptı. Bu da ne eşit? üç A B. E peki sol taraf ne yaptı? A eksi B'nin karesi yapmaz mı? Yapar. O zaman burası kaç oldu? ikinin karesinden dört yaptı. O zaman üç tane A B kaçmış? dörtmüş diyebiliriz. E ne olacak? E bir tanesini tutup yerine yazabiliriz istersek. Ya da mesela şöyle yaparız. A dediğim şey nedir? B artı ikidir. O zaman buradaki A yerine B artı iki yazarız. üç tane B artı iki çarpı B eşittir dört. üç B kare artı altı B eksi dört eşittir sıfır. üç B'ye B. Şimdi burası nasıl olacak? dörde iki olmadı burası. A B değerlerinin çarpımı. E ben buldum A B değerlerinin çarpımı. Ne kattık? Aa.
Aa, bulmuşuz ya la. A çarpı B kaç geldi arkadaşlar? dört bölü üç geldi diyebiliriz. Doğru cevabımız ne geldi? Bursa geldi. Ben de diyorum ki A'yı B'yi bulacağız. Baktım gitmiyor soru. Dur geri gel. A B değerleri çarpmayı bulduk. Ay Allah beni ne yapmasın. Neyse geldik on ikiye dersimizin son sorusuna. Aşağıdaki kenar uzunlukları A santim ve B santim olan dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiş. Peki dikdörtgenin çevresi yirmi dört. O zaman ben A artı B'nin on iki olduğunu söylerim. Değil mi? Bunda bunun on iki olduğunu söylerim. Çünkü burada da A var, burada da B var. Peki. E böyle bir ifade vermiş. Şimdi orayı ikiye bölsene sen. A kare eksi iki B eşittir eksi yirmi bir yaptı. Şimdi A B değerler için karton alanı nedir demiş. Şimdi burası nasıl olsun? Mesela şöyle yapalım. iki A artı iki B kaçtır? yirmi dörttür değil mi? O zaman bunun altına iki A artı iki B eşittir yirmi dört yazalım. Sonra alt alta toplayalım. Niye iki ile genişlettin hocam? Uyanın uyandı. Şunlar birbirini götürsün diye. O zaman A kare artı iki A, A eşittir üç yaptı. üçü sola attım. A kare artı iki A eksi üç eşittir sıfır. Şimdi o zaman orası ne oldu? A artı üç, A eksi bir yaptı. A buradan ya eksi üçtür ya da birdir. İki ihtimalimiz var. Hocam eksi üç olur mu ya? Kenar uzunluğu bu. Olmaz tabii. A kaç olacak o zaman? bir olacak. A yerine bir yazacağız. O zaman burası birmiş. E bana illaki bir şey vermişti. Çevresi yirmi dört demişti. O zaman bu ikisinin toplamı kaçtı? on iki mi? O zaman burası on bir yapar. E dikdörtgenin alanı, karton alanı on bir santimetre karedir diyebiliriz. Bu da on ikinci sorumuzun çözümüydü. Ve böylece yedi ve sekizinci sayfalardaki e, ÖSYM neydi bu? Kazanım ödev testi birin çözümleri beraber yaptık. Bir sonraki testte ödev testine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.